Değerli seyircilerimiz, şimdi sizleri çok özel bir mekana davet ediyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Yeni Bosna, Bahçeli Evler'de bulunan Ladylike İç Giyim'den sesleniyoruz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Yılmaz Karaca var. Yılmaz Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yılmaz Bey. Yılmaz Bey, bize kendinizden, firmanızın kuruluş aşamasından ve kaç yıldır bu sektörde olduğunuzdan bahseder misiniz?
Şimdi biz Ladylike İç Giyim olarak 1,5 senedir bu işi yapıyoruz. Ben daha önce de muhasebecilik işim var, danışmanlık işi yapıyorum.
Muhasebecilik geçmişinden son 1,5 senedir de iç giyim üzerine firmanıza, müşterilerinize hizmet veriyorsunuz.
Muhasebe geçmişim var. Evet,
Peki burada ürün yelpazenizde çeşitliliğiniz nedir? Bayanlarımıza ya da beylerimize neler sunmaktasınız burada?
bayan ve erkek iç giyiminde aradığınız her şeyi bizde bulabilirsiniz. Mesela ne diyeyim, sütyen takımlarımız var, gecelik takımlarımız var, çoraplarımız var, pijamalarımız var. Erkekler için atletlerimiz, boxerlarımız. Gene çeyiz bölümümüzde altılı, sekizli, dörtlü gruplarımız var. Çeyiz sandıklarımız var. Kıyafetlerimiz var.
Birçok ürünle müşterilerinize burada hizmetlerinizi sunuyorsunuz.
Açık parfümlerimiz var. Evet, aynen öyle.
Peki Yılmaz Bey, Ladylike İç Giyim'in ürünlerinin yanı sıra aynı zamanda siz burada bir de danışmanlık hizmeti vermektesiniz müşterilerinize.
Doğrudur, doğrudur.
Bundan biraz bahseder misiniz bize lütfen?
Şimdi muhasebe geçmişim olduğu için üst katımızda da bir kendime büro tanzim ettim. Danışmanlık hizmeti veriyorum. Özellikle sosyal güvenlikle ilgili, şirketlerin katılacağı kamu ihaleleriyle ilgili, muhasebe, mali konularla ilgili danışmanlık hizmetlerim var.
Müşterilerinize aynı zamanda bu hizmetleri de sunmaktasınız burada.
Evet,
Peki tekrardan iç giyime dönmek istiyorum ben. Bayanlarımız bu ürünleri alırken nelere dikkat etmeliler? Son zamanlarda bu ürünler oldukça her köşe başında bir mağaza var. Ama elbette ki seçici davranmak zorundayız.
evet.
Sizi neden bu konuda seçmeli bayanlarımız?
Neden seçmeli? Bizim firmamızda kesinlikle ithal mal bulamazsınız. Tamamen yerli üretim malları biz halkımıza pazarlıyoruz. Bu arada biliyorsunuz Çin ve Malezya'dan gelen bu çeşit ürünler piyasada oldukça arttı. Hatta çoğu büyük firmada üretimlerini orada yaptırmaya başladı.
Evet, son dönemde evet.
Tamamen yerli ürünleri, yerli malı üretim ürünleri sattığımız için bizi tercih etmelerini istiyoruz tüm müşterilerimizden.
Siz burada ürünlerinizi perakende olarak sunmakla beraber müşterilerinize aynı zamanda toptan satış da yapmaktasınız. Ürünleriniz nerelere kadar ulaşmakta, nerelerden temin edebilirler sizin ürünlerinizi?
Bizim ürünlerimizi biz firmamızdan, Yeni Bosna'da bulunan şubemizden temin edebilirler. Türkiye'nin her yerine bizim kargo aracılığıyla servisimiz var. Aynı zamanda e-ticaret sitemiz var.
Son dönemde oldukça revaçta olan bir satış sistemi.
Evet, son dönemde revaçta. Biz de mecburen o sisteme katılmak zorunda kaldık. E-ticaret sitemizden de çok rahatlıkla ürünlerimizi temin edebilirler.
Peki Yılmaz Bey, Ladylike İç Giyim ve Egemen Danışmanlık olarak ilerleyen zamanlardaki hedefleriniz nedir? İlerleyen zamanlarda sizi nerelerde göreceğiz?
Vallahi bizim hedefimiz tabii ki diğer il ve ilçelerimizde de şubelerimizi arttırmak, müşterimize daima kaliteli hizmeti vermek, kaliteli ürünleri sunmak. Yani bizim için müşteri memnuniyeti ön planda. İnşallah bu hedefimize ulaşacağız.
Peki şu anda Yeni Bosna'da tek şube olarak hizmet vermektesiniz.
Evet.
İlerleyen zamanlarda görebilecek miyiz sizi İstanbul'un farklı noktalarında?
İnşallah. İnşallah göreceğiz.
Her firma gibi siz ilerleyen zamanlarda bu şubeleşmeyi düşünüyorsunuz.
İlerleyen zamanda düşünüyoruz, evet.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Bir mesajınız var mı?
İç giyim açısından izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Sağlıkları açısından yerli malı ürünlerimizi tercih etsinler. En güzeli bizi tercih etsinler. Her zaman bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz Yılmaz Bey ve başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyiciler, Yeni Bosna Bahçeli Evler'de bulunan Ladylike iç giyimden sizlere seslendik. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor.